Kardeşimin gülüşünü. <laughs>
Ay dur, canlı yayında kaza yapacağız.
Bir dakika, tövbe estağfurullah.
Kardeş
Kardeş ya, ay Allah korusun. Ne diyeceğim? Herkese merhaba. Türkçenin içine ettim daha açılışta. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, herkese esenlikler <laughs> diliyorum.
Selamun rahmetullah ve berekatuhu. Ay ben cıvıdım.
Kardeşim bak, o beş dil biliyor ya. 5 mi 6 mı neyse. İlla Arapçayı sokuşturacak arayı. Efendim biz sabahın körü nerede? Aramız bir saat mi?
Sabahın körü öğlenin 12.30'u.
Öğlen 12.30'uymuş. Biz %50 grubundan Özlem'le buluşmaya gidiyoruz. Özlem kim diyeceksiniz? Neşenur'un 20 yıllık arkadaşı. Yabancılarla evli Türk kızlarının %50 Türk diye bir grupları var. Kübalı ile evli olan var, Kolombiyalı ile, Kanadalı ile, Afrikalı ile, Çinli ile, Japonla. Bunların hepsi bir araya gelmişler, %50 diye bir grup kurmuşlar. Oradan işte Özlem'le buluşmaya gidiyoruz. Dün canlı yayında sohbet ettik kendisiyle. Bahçeden üzümlerin kalanlarını topladık, yıkadık, temizledik.
Üzümleri aldın
Aa, aldın, niye sen arkaya koydun üzümleri? Ödümü koparttım be. Ne sen beni korkutma. Yüzüğümü değiştirmiştim o yüzden.
Aa, yüzüklerimizi anlat.
Yüzüklerimizi. Şu yüzüğü Neşenur'a esasında babam yoktu, ben almıştım.
Nikahta taktın sen.
Nikahta takmıştım babası yok diye. O da bana, ay dur şu elimde. Şunu almıştı. Ay şöyle göstereyim.
Nişanlandık ablamla.
Ablamla nişanlandık diyor manyak. Bana hiç kimse böyle bir yüzük almadığı için hayıflanıp duruyordu. Bu da ablacığım ben sana alayım dedi. Biz birbirimizin aldığı yüzükleri takıyoruz.
Ya sonra da şey söyle, zirkon yani millet bizi
Zirkon tabii zirkon. Önemli olan hangi duyguyla alındığı, o şey değil. Takma kirpiklerimi taktım bugün canlı yayın falan yapacağız diye oradan Özlem'le. Şimdi yolda giderken biz küçükken arkada otururduk ikimiz de. Annemle babam önde. Annemin ayaklar havada çünkü ayak ucunda onun bir sepet olurdu. O sepetin içerisinde işte o zamanlar çok güzel böyle kaplar falan yok. Eski bira şişelerini annem doldurur tıpayla. İşte elma suyu, portakal suyu ne sıktıysa ya da normal su koyardı. Bir sürü sandviç yapardı. Ekmek arası, köfte möfte, leblebi.
Şeker.
İşte yüzde ne bileyim ben 70'le giden bir arabada 6 saatte 7 saatte <laughs> Antalya'dan işte Ankara'ya, Konya'ya falan giderdik. Çok eski bir arabamız vardı ama biz arkada hep şarkı söylerdik. <clears throat> Mavi Deniz söylerdik. Ondan sonra bir de Neşenur'la babam birbirlerine sensin ot. O da derdi ki ot olan sensin birbirlerine.
Keven. Keven hiçbir işe yaramayan bir ot derdi bize.
Evet, hiçbir işe yaramayan bir ot. Kevene bak kevene, yazık seni sevene. Söyleyelim mi? <clears throat> Kevene bak kevene lo, yazık seni sevene.
Kevene bak.
Seni seven divane lo, seninle de güvene. Saha demir elinden, paşam o yar elinden.
Aha bu ay
Nasıl edem nerelere gidem, o zalimin elinden. Nasıl edem nerelere gidem, o zalimin elinden. Kevene bak kevene lo, yazık seni sevene. Seni seven divane lo, seninle ne güvene. Bunlar babamla birbirlerine esas ot sensin. O da derdi ki hayır ot sensin. İşin komik tarafı babam çok zeki bir kurmay. Kız kardeşim de manyak akıllı bir kız. Niye birbirlerine kevene bak şeyini söylüyorlardı anlamıyorum ki. Bir de şeyi söylerdik yolda. Mavi deniz, sahil mavi, uçan kuşlar gök masmavi, mavi mavi gülen gözlerin hani.
Ha? Uçan gece oh, gece kara dağlar
Pembe dedi gece kara, dağlar kara, sevdiceğim bağlar kara, gözü dalmış karanlıklara. Sen gideli, hasretin yetti canıma.
aa,
Al beni de yanına, yanına.
düş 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 oh oh <laughs> aha kaza.
Ay, aha kaza deme.
130'da gidiyorum otobanda yaptığımıza bak.
Ay tövbe estağfurullah. Canlı yayında öldüler diye videomuzu yayınlarlar sonra Türkiye'de. İki kardeş 30 yılını birbirinden ayrı memleketlerde geçirdi.
Sen sor.
Geçen sene Ayşenur Yazıcı ölümlerden dönmüştü. Sakat kalmıştı. Artık yürüyebildiğini öğrendiğinde kız kardeşi ona yaş gününde bilet hediye etti. O da kalktı, Almanya'ya gitti. Süslenip püslendiler, özlemle buluşacaklardı. Ama yolda giderken yazdım senaryoyu, olan biten bu.
Senaryoyu yazdım.
Yolda giderken sonunu yazdı.
Ben sonunu yazabilir miyim? İşte şey ruhları şad ulaşmadı ama ruhları şad olmasın, ruhları TT olsun oldular. Ha ha ha.
Ay iğrençsin.
Arkadaş bilgisayarcı olunca böyle oluyor Zahar. Neyse, ay Allah korusun ayol. Bak hep anneannem de söylerdi yani. Ne söylediğine dikkat et diye. Ne söylediğine dikkat et Can abi. Dikkat et. Gerçek olabilir. Yapmayacağım.
Güzel bir şey söyleyince olmuyor ama işte. Bana 3 milyon çıkacak diyorsun, çıkmıyor ama işte burada ayağımı kıracağım deyince iki ayağını birden kırıyorsun.
Ay Allah korusun.
Yani bu evrende bir var. Modem bozuk.
Modem bozukmuş. Evrenin modemi bozuk. <laughs> Manyak.
Ay ben söylüyorum.
Bu bir şey söylüyor. Nah nuh nuh diye.
Ben bakıyorum oraya nok nok sola dön diyor.
Şu sola dön. 25 dakika varmış gideceğimiz yere.
Ben yolu biliyorum.
Neyse işte. Yollara düştük, böyle gidiyoruz.
Ama sonra yapacağız şimdi.
Kevere bak.
Sonra yapacağız diyorum canlı yayın. Bugün iki tane fazla olur millet.
Niye ya? Yapalım canlı yayın, ne var? Almanya'da en çok neyi sevmiştim ben? Kurallara uyuyor insanlar.
Şu yeşilliği göster.
Ve kurallara uymak zül değil insanlara.
Otobanların her tarafı.
Yani kurala uyduğu için kendini eziklenmiş hissetmiyorlar.
Bak sol şerit.
Ne acayip güzel bir şey değil mi?
Sol şeritte tek bir insan yok. Herkes düzenli gidiyor. Yani
Sol şeridi açayım mı da bakayım. Şöyle yaparsam. Heh, yaptım. Yolumuz bu. Hochrein mi yazdı? Bak Ausfahrt. Dışarıya pırt yapın diyor.
bu İngilizce fark değil ama.
Fart.
<laughs>
Ne bileyim ben. Şimdi bak. Yolda bir tane çöp görüyor musun? Ben ya, yani şöyle, onları methetmek için bunu anlatmıyorum.
Terbiye.
Neden bu terbiyeyi edinemediğimize hayıflanıyorum o kadar. Kıskanmak da değil bu. Yani neden bir anne çocuğuna arabada giderken Neşe bak ileriden sağa döneceksin diyor.
33 Richtung Rheintal
Biliyorum yavru kuşum.
Ha. Neden bir anne çocuğuna bunun çok ayıp bir şey olduğunu anlatmaz? Yola sümkür, yola tükür. Arabadan sigaranın izmaritini fırlat. Kola şişesini, bira şişesini fırlat.
In die Ausfahrt 33 Rheintal Bischofsheim.
Yani şöyle söyleyeyim. Kurala uymak ağrına gidiyorsa eğer sen hala ilkelsin demektir. Bence öyle. Hah, bak buradan gaz çıkartın diyor.
Nach 300 Metern rechts abbiegen auf am Kreuzstein B8.
3, 1, 2, 3, 3. 30 metre, 300 metre sonra dedi.
Hı hı. Yok buraları biliyorum. Şehirde lazım olacak bana şey navigasyon.
Biliyor musun? Evet.
Ya kırmızı ışıkta falan duran var burada düşünsene.
Rechts abbiegen auf am Kreuzstein B8.
<laughs> Manyak.
Kimse inip dövmüyor. Niye kırmızı ışıkta döndü durdun diye.
Ay, Almanca çok zor bir dil Neşe.
Dem Straßenverlauf folgen.
Sen bir sürü dil biliyorsun. Sence hangisi en zor?
800 Meter folgen.
Eğer önce Fransızca öğrendiysen sonra Almanca zor. Çünkü le la veya di da yani dişil veya eril mi deniyor şeyler, article'lar, önündekiler aynı değil ve Fransızca
He. Löla, Toti. Hı.
Lafi, dur nasıl söyleyeceğim şimdi, örnek ver çünkü şey trafiğe konsantre olduğum için yapamıyorum.
Hı.
Aynı kurallar değil yani. Öbürünün kuralını karıştırırsan ikiden bir tanesinin canını okuyorsun.
He. Ben de şey öğrenciyken yanlış hatırlamıyorsam bizim yurtta çok Yunanlı çocuk vardı. Kız yoktu, hepsi erkekti. Beni çok sahiplenmişlerdi. Yani Türk'üm diye düşünebiliyor musun?
Bizim Yunanlı ile evli çok kızlarımız var biliyorsun.
Çok var, benim en samimi arkadaşım Yunanlı eşi.
Ve çok güzel anlaşıyorlar. Kültür aynı.
Çocukları da hem Türkçe hem Yunanca konuşuyor. Kendini hiç de ezik mezik hissetmiyor. Çünkü ikisi de kendi ülkelerinden önce şahsiyetinin geldiğini çocuğa öğretmişler.
Nach 500 Metern rechts abbiegen auf Am Kreuzstein, Frankfurt Fernstraße.
Neyse, bana her gün 4-5 kelime öğretiyorlardı Yunanca. Ben de bayağı bir kelime haznem olmuştu.
Hı.
Yani mesela sinekle arkadaşı karıştırıyordum. Fila, filya, fili.
Rechts abbiegen auf Am Kreuzstein, Frankfurt Fernstraße.
Sonra ekmekle kadın cinsel organını neredeyse hemen hemen aynı kelime. Yani muni muti gibi. Onları bana klasik, kötü kelimeleri önce öğretirler.
Dem
Küfür müfür
Ben bile Yunanca
Straßenverlauf von B8 noch
filan.
küfretmeyi biliyorum ki.
6 Kilometer folgen.
Yani
Bayağı anlamaya başlamıştım. Yunancayı bayağı anlamaya başlamıştım. Sonra yaz tatilinde gelirken Fransızcadan Yunanca'ya bir sözlük de almıştım yanıma. Çalışıyorum plajda, babam geldi. Sana anlatmıştım bunu değil mi?
Oo, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun? Ne yapıyorsun dedi. Yeni bir dil öğreniyorum babacığım dedim. Aferin, ne öğreniyorsun dedi. Yunanca deyince kafasına sıçtı bu kızı diye.
Komik bir
<laughs> Bir patlattı. Önümdeki şey sözlük, çok milliyetçiydi babam.
Babam çok milliyetçiydi yani.
Yani bir de kuru milliyetçilik yani.
Kuru kafa tasçılığı vardı.
Ha, ondan sonra attı benim şeyimi denize.
<chuckles>
Sonra çocuklara da söyleyemedim bunu, Yunanlı arkadaşlarıma. Çünkü Türkiye'de de var Yunanlı arkadaşlarım. Tony mesela var. Çok severim Tina, Tony. Soyadlarını da söyleyeyim mi? Anastasiadis. İyi insanlardı.
Ay işte Yunan ismi soyadı değil yani.
Hiç değil.
<chuckles>
Ya da yazıcı gibi. Yazıcı. Bir daha da elleşmedim Yunanca ile. Bak nasıl kesti önümü, görüyor musun? Sonra pandemide İspanyolca öğrenmeye kalktım. Busuu.com diye bir yerde 6. derse kadar bayağı bir şey yaptım. 6. dersten sonra dedi ki pardon artık sen hani söktün.
Ha şimdi para verme.
Grameri şusu busu şey üye ol bize dedi. Dedim vallahi olamam, para vermeyeceğim. Atladım YouTube'a. YouTube'da bir İspanyol hoca buldum. Oradan rakamları öğrendim. Ama konuşabiliyor muyum? Hayır. Ama İspanyolca bir diyalogda neden bahsettiklerini anlayabiliyorum. Çünkü onun da kökü Latince.
Hı hı.
Yani aslında bir dil öğrendin mi öbürlerini öğrenmek çok kolay. En kolayı da İngilizce yani.
Bizim ikimizin de avantajı küçükken ikinci dil gibi, ikinci dil ana dil gibi öğrenmiş olmamız.
Hı.
Yani tam beyindeki dil merkezi gelişmeden başka bir şey veya gelişirken başka bir dil öğrenince onun ayrımını yapabiliyor.
Hı.
Yani ilk yabancı dilini 30'unda öğrendiysen daha zor.
Anladım. Yok evet daha zor.
Evet. Hı.
Yani ben pandemide o İspanyolca öğrenirken orada da şey var yani kadın ve erkek el, lui
Hı.
işaret ederken başka it, she, he gibi takı alırken.
Arapça da öyle. Hua, hiya, hı hı.
Ha. Sonra
Ana, ente.
Arapça bazı kelimeler beni çok cezbetti. Mesela hırs gibi. İhtiras ve hırs ikisi de HRS kökünden geliyor ya.
Hı.
İkame gibi, ikametin oradan gelmesi, ikame etmek.
Hadi kardeşim, geç kardeşim. Bana bak canlı yayında ana avrat aldırtma.
Aa ne ayıp Neşe, aşk olsun. Adam sol işaretini vermiş.
Ay annesine avradına uzun ömürler diliyorum ya. Sen ne anladın ki?
Adam hiçbir şey yapmadı. Ay nasıl sinirli bu.
Araba kullanıyorum ben, Türk'üm.
Sol işareti veriyor bak garibim ya.
<laughs> Verdi önümü kesti ondan sonra orada.
E tamam sola nasıl çıkacak önünü kesmeden? Hırsı çıkıyor. Ah, geldik mi? Neyse yolda giderken şey yapayım dedim. Azıcık canlı yayın açayım hiç olmazsa YouTube beni geriye atmasın diye. Çünkü uzun süre yani 3-4 gün yayın yapmayınca seni hemen iteleyip kakalıyor, gerileri atıyor. Ondan sonra yaptığım videoları kimse ne sunmadığı için geride kalıyorsun. Sonra bir gün geliyor diyorsun ki ya ben niye YouTube'a video çekiyorum ki? Ben ne işe yarıyorum ki? Niye bunu yapıyorum ki diyorsun. Onun için canlı yayın açma. Aa Bauhaus.
Türk Bauhaus Almanya'ya gelmiş, kıskanıyorlar.
<laughs>
Burası Frankfurt'un girişi. Ne taraftan? Doğudan, ne batıdan girişi.
Ha, Frankfurt'un batıdan girişini gösteriyoruz efendim.
Frankfurt'un. Ortada tramvay.
Gründer Zentrum. Aha.
Ben hep Lidl deyince sen ne diyorsun?
In the middle.
<laughs> Lidl, Lidl.
Little little in the middle. Cem Yılmaz'ın ortaya küçük küçük mezelerden getirsinler.
Bak öyle diyorsun. Cemcim yavrum çok severim ya. İyi çocuktur.
Liebe. Bir tek Liebe'yi bildim. Aşk.
Liebe.
Liebe. Ha pardon. Aha filli boya burada da var. Neşe bu fil nereden çıktı? Kaparo.
Büyük ihtimalle annesinden çıkmıştır ama.
Ah, hayır canım bunun adı bizde filli boya. Niye burada kaparol? Allah Allah. Neyse. Belki değiştir. Ama yok değiştiremezler adını.
Mesela Türkçe'de ne var? Fis var değil mi? Fis mi sif mi? Sizdeki sif, cif diyorsunuz.
Cif evet.
O Almanya'da fis. Çünkü sif Almanca yanı sanırım pipi, çiş demek.
Aa.
Çiş yani öyle yani temizlik şeyini çiş koyamayacağın için markasının ismini ters çevirmişler.
Aa.
Weiter folgen Minute ist eine Spur
Aa
Yani belki de fili Türkçe'de kaparol bilmem ne olacak, yanlış anlaşılacak diye fil diye çevirmiş olabilirler.
gesperrt.
Bilmiyordum bak.
Fikir yürütüyorum, bilip bilmeden konuşuyorum her bok olur.
Fransızca'da mert. Yani D harfiyle yazılmış.
Ha, çok mert çocuk.
D harfi mert, bok demek. Ama Türkçe'de mert yürekli demek. Doğrucu tip demek.
İsmi Mert olanlar Fransa'da nasıl okula gidiyor sen düşün.
Yiğit demek. Bizim Fransızca hocamız işte sınıfa girdiğinde herkes ismini tanıtıyordu kendini. Senin adın ne? Mert deyince adam vaa diye yerlere attı kendini.
Aha ya.
Sonra öğrendik Türkçe mert yiğit demek. Dürüst demek. Her dilde bizim mahallede shit, Ş-I-T harfleriyle şey vardı, fırın dizisi vardı yani.
<laughs> Ama ne demek ki Türkçe shit?
Ne bileyim ben, büyük ihtimalle şey Kürtçe shit bir şey demek. Buğday ya da başak falan gibi bir şey. Çünkü başak resmi koyuyorlardı. Shit, Ş-I-T. Git İngiltere'de shit diye şey aç, fırın aç.
Bak şimdi şu birazdan inşallah çekerler fotoğrafını.
Çok hızlı geçti.
30'luk yerde rahat bir 70 de gidiyor.
Türktür.
Öperler.
Öper, nasıl öpüyor, durduruyor polis canım benim diye.
Aferin sana gel bak resmini çek.
Kemal Sunal gibi durdurup öpüyorum yanaklarını.
Bak resmini çektik diyor. Bunu almak ister misin? 100 euroya vereceğiz sana diyorlar. Aldırıyorlar zorla.
Burger King.
Yoksa gözünden kan alıyorlar.
Gözünden kanla ay ne kadar terbiyesiz.
<laughs> O laf ne demek hiç bilmiyorum. Bilen varsa lütfen yazsın altına.
Evet, gözünden kan almak deyiminin nereden çıktığını bilen varsa lütfen videonun altına yazabilir mi? Kaç gündür onu düşünüyoruz. Ben seviyorum öyle deyimlerin nereden geldiğini.
Ama taktık o biz <laughs> deyime de ondan kaç gündür.
Yani mesela bu işte bir Çapanoğlu var. Bunun bir şeyi var. Ne derler ona?
Hikayesi.
Hikayesi var. İşte gözünden kan almak ne? Bir kere nasıl oradan kan alınabilir? Damardan kan almak çok daha kolay değil mi?
Bak.
Ne bu?
Tıkır tıkır. Ambulans tıkır tıkır gidiyor.
Ambulans gidiyor. Herkes kenara açtı. Bak gidiyor.
Herkes kenara açtı. Kimse önüne geçip arkasından hızlı önünden bilmem ne uğraşmıyor.
Kimin ne yazdığını hiç görmüyorum Neşe. Yazı yazan var mı?
Yavaş yüklüyor bence onun için. Her seferinde öyle oldu.
Kesile kesile olabilir de. Neyse kızlar.
Aa, kızlar, aa.
Epeydir konuştuk ve beyler. Genelde kızlar takip ediyor beni. Beyler var mı bilmiyorum.
Ama şimdi ben erkek olsam takipçi.
Ne yapsınlar beyler beni takip edip aman.
Einen der zwei rechten Fahrstreifen benutzen, um auf
Şlap şluk şluk filan bir şeyler söylüyor.
Ben erkek takipçi olsam <laughs>
<laughs> Şlap şlup. Aa! KFC varmış burada. Hala KFC açık mı?
Türkiye'den getirdik onları hiç. Bizde yoktu bunlar.
Aha.
Bizde doğalgaz yoktu.
Einen der zwei rechten Fahrstreifen benutzen, um auf
Odunlar topluyorduk o şeylerden. İşte tabii
Mağarada mı yaşıyordunuz?
Neuer Landstraße weiterzufahren.
biz mağarada yaşıyoruz.
Dann weiter geradeaus auf
Yaprak var mıydı?
Yoktu. Biz mızrak sokuyorduk.
H9.
<laughs>
Mızrakla öldürüyorduk, hayvanlara sokuyorduk.
Tövbe yarabbim ya. Tövbe yarabbim ya. Aa, bu ne yapıyor?
19 yaşından beri para topluyor.
Burada da dilenci var mı ışıklarda böyle?
Evet, sağ olsun mültecilerimiz bizim de var.
Bu mülteci mi acaba?
Büyük ihtimalle şaşı da.
Ay yazık be.
Ama işte onu kullanmalarına kızıyorum. Bir insanın engeli olabilir.
Weiter geradeaus auf Hanauer Landstraße.
Hayatını rahat etmeyen şeyler olabilir. Ama onu silah olarak kullanıp vicdandan para kazanıyorsan çok kızıyorum.
Hı. Duygularını kullanarak insanlara acıma duygusunu.
Duygu sömürüsü.
Ay.
Onu diyordum demin, 19 yaşından beri tek başına yaşayıp ve erkeklerin hakim olduğu bir yani bilgisayar sektörü bundan 30 ne 40 yıl önce Türkiye'de yoktu. Ben sırf erkeklerle çalıştım ve teknisyenlerle bilmemlerle çalışınca biraz böyle erkeksi küfürler falan geliyor yani, kusura bakmayın ben öyleyim. <laughs> Etmemeye çalışıyorum ama.
Bazen de hayat seni o hale getiriyor biliyor musun?
İşte yani 19'undan beri tek başına yaşayıp okuyup şey yapınca öyle oluyor. Sertleşiyorsun. Salon hanımefendiliğin azalıyor.
Hani hiçbir zaman salon hanımefendisi olmuyorsun ki, olamazsın ki.
Şaka yapıyorum ben onunla zaten ya.
Türkiye'de hele mümkünü yok yani.
Beni salon hanımefendisi çizgimden çıkarmayın. <laughs>
Aha burada da bir tane kolu.
Ne? Aa, bunlar niye burayı
Ay.
Dem
tutmuşlar?
Ama bir
Straßenverlauf der Hanauer
Uzun süredir gelmediği için.
dakika, adamın kafasında namaz takkesi vardı.
Landstraße nach 5 Kilometer folgen.
Burada çok mu Türk var?
İşte. Çok. Yani Almanya'da
O zaman tamam, namaz takkesi takarak daha çok para toplayabilir.
ya şu anda Ayşe abla şey Filistin, Filistin bilmem ne.
Sumud'u biliyorsun değil mi, gemiyi İsrail bastı. Yine o çocuklar o yemekler gidemeyecek.
<laughs>
Dün şey
Ha, iyi de içinde kim var? Greta var.
Greta başka bir şeydi. O kız bir proje biliyorsunuz değil mi?
Aha.
O Greta denilen gerizekalı. O kız Asperger. İyi değil o.
Hayır, kızın zaten şeyi olduğu biliniyor yani zihinsel engeli ama hayır var bir şey ama bu çocuğu böyle kullanmaları güzel bir şey değil ve çıktığı yer çok güzeldi klima için.
Yani diğerlerinden farklı bir düşünce sistemi var kızın. Evet.
Benim geleceğim ama şimdi her şeye bilip bilmediği her siyasi şeye giriyor.
İşte proje olarak kullanıyorlar kızı.
Öyle.
Okulu yok mu bunun?
Bilmiyorum. Anne baba üstünden para kazanıyordur.
Ha doğrudur. Aha herkes önümüze geçti.
Arkadaş bak şu solda çubuk var ya, ondan işaret veriyorsun giderken sola sağa.
Ay. Neşe sen babama benziyorsun gitgide.
Aynen babam.
Bütün trafiktekileri eğittin. Ya bir kırbaç düğmeye bas şuradan bir kırbaç çıkıp çık çık yapsın ya.
Babam derdi ya. Babam diyordu ya panzer ol, panzerle çıkacaksın hepsini ezip geçeceksin diye. Ben oh bayılırdım vallahi.
<laughs> Ben de şey düşünüyordum. Böyle arabanın önünde küçük bir fıskiye gibi bir şey olacak. Buradaki bir düğmeye basarak oradan mürekkep fışkırtacaksın arabanın camlarına.
Şu anda şeye girdik. Sol sağ çekebilirsin. Bak BMW, Mercedes, Porsche bilmem ne işte bütün arabaların şeyleri.
Bu ne?
Ha, BMW satış yeri mi?
BMW. Ha, hepsinin en büyük şeyleri. Ne denir? Distribütör mü?
Ha.
Oldu.
Bavyera.
Motorwerke.
Ya.
Bayerische Motorwerke.
Her bir neyse işte. Ne güzel bisikletlerin ayrı yerden gitmesi. Birine çarpacağım diye ödüm çıtlamıyor yani.
Ayrı yolu da vardır da bu şehrin bu kısmı dar olduğu için burada ayrı yolu yok. Yoksa bisiklet yolu da var hep. Bak şurada karşıda var kırmızı olan bisiklet yolu.
He, anladım.
Orada yaya da duramıyor.
Burası BMW.
Sen Hollanda'ya git esas bisiklet yolu göreceksin. Ha bak burada da var bisiklet yolu.
Hollanda'da birkaç video seyrettim. Bisikletler arı kovanı gibi hareket ediyorlar.
Ah, biz işte orada köyde miymiş, indim şehir olduk.
Vırrrr diye yüzlercesi.
Almanlar bile yani Avrupa'da yaşayan kızlar bile çünkü bisikletlerin her şeye öncülüğü var.
Hmm. E tabii kaportan yok çünkü.
Ya sürekli hayır yayaya da öncülüğü var.
Öyle mi?
Tabii eğer bisiklet yoluysa yaya olarak tam işte her şey var bu yolda dedim ya bütün araba şeyleri
Aa, Tesla solda. Aa, bütün rakipleri aynı mı caddeye mi toplamışlar?
bir sokakta. Bizdeki sanayi gibi diye düşün.
Ha, burası sanayi bölgesi mi?
Değil yani satış <laughs> sanayisi.
İncin top oynuyor sokaklarda niye? <laughs> İncin toplanmış olimpiyat yapıyorlar.
Niye? Bugün ne? Sana söyledim bugün ne olduğunu.
Aa, bugün şey Doğu ve şey Almanya'nın Doğu Batı Almanya'nın birleştiği gün doğru, bugün tatil diye dün neşeyle çıktık.
3 Ekim. Doğu Batı.
İşte ekmekti, yoğurttu, neyse işte alınacakları aldık. Çünkü bugün her yer kapalı demişti. Ah kıyamam, bu çok üzgün.
O üzgün değil, o sokakta yaşayan biri mi?
Öyle mi? Çok şükür ailemiz var, sokakta değiliz.
Bak ya durmadan yine bana batıl inançlarımı yaptırıyor.
Şaman şeylerimiz tuttu. Şak şak bunu çekelim şuraya vuralım. Şaman. Aha bu Türk mü?
Cama vurma cana gelir, taşa vurma başa gelir.
Neşe bu adam Türk mü? Türk.
Abla çekme, seni dava edebilir.
Çekmiyorum.
Yani <laughs> dava Ben Türkçe konuşamıyor, bir 30 sene yok biliyor.
Beni dava mı edebilir?
Anne Pommes.
Anne Pommes ne lan?
<laughs> Şey öyle videolar var Instagram'da. Anne gitmeyelim Türkiye'ye. Ben yeğenler konuşamıyor. Ben diyor Pommes onlar anlamıyor. Ben diyorum Pommes istiyor. Kızarmış patates demek.
<laughs>
<laughs>
Senin oğlan da Türkçesi şey gibi.
Çok kötü, ne yapacağım, burada büyüdü.
Bilmiyorum. Neşe Nur'un oğlu anne Türkçe, baba Almanca konuştu belli bir yaşa kadar. Çok güzeldi Türkçesi böyle 5-6 yaşına kadar.
Okula kadar nefis ayırdı.
Ondan sonra annenin de Almanca konuşabildiğini keşfettikten sonra evde kimse Türkçe konuşmayınca çocuğun Türkçesi de tabii şey. Teyze hoş geldin filan böyle konuşuyor. Yeğenimle Türkçe anlaşamıyoruz. İngilizcesi fena değil neyse ki. İngilizce konuşabiliyorum yeğenimle.
Okulda aldı.
Ne yapalım, o da onun kaderi. Ama ileride çok güzel uluslararası aktör olabilir. Çok yakışıklı benim yeğenim.
Bak burada çok güzel bir şey vardı. Keşke seni getirseydim. Kör müzesi var.
Ay kolum yoruldu Neşe. Kör müzesi mi?
Evet.
Aa, bismillahirrahmanirrahim.
İçerisi kapkaranlık, zifiri, yani hiçbir şey göremiyorsun.
Ben öyle bir yemeğe katıldım.
Ha. Burada da işte senin şeylerinden, duygularından sana orayı gezdiriyorlar.
Blind Dinner diye. Bu videoyu izleyenler eğer aklınıza gelir ve bir yerde görürseniz kör ya da blind görmeden yemek diye bir etkinlik. Kişi başı 200 lira mıydı neydi? Alp'le beraber, eski asistanla beraber katılmıştık. Garsonlar ama görmüyorlar. Birbirimizin omuzuna tutunarak siyah bir perdelerin ardından bir restorana indik aşağıya zemine.
Tutunduğun omuz olduğundan emin misin?
Tutunduğun omuz ama bilmiyorsun öndeki kim, arkandaki kim. Herkes bizi götürüp bir masaya yerleştirdi
Nach 200 Metern geradeaus auf Hanauer Landstraße B3.
garson. Sonra yemek servisi başladı. Tabak çatalı bulamıyorsun. İçimden bir ağlama geldi. Bardağı tutayım derken devirdim filan.
Bir dakika. Sağa mı gideceğim buradan?
Geradeaus auf Hanauer Landstraße B3.
Çıktıktan sonra hayatımın en büyük deneyimlerinden biriydi. Hatta ben bunu gözlerimi kapının önünde bıraktığım gün diyerek bir makale haline getirmiştim.
Hı.
Hayatımda yaşadığım en büyük deneyimlerden biridir. Görmek çok büyük bir nimet.
Çok.
Çok acayip bir şey. Yani blind dinner unutmayın.
Ayşe abla küçük parmağının olması bile.
Mutlaka mutlaka katılın. Bir amanın hayatının nasıl olduğunu anlamak zorunda, öyle olmak zorunda olduğunu anlamak için.
Nach 200 Metern links abbiegen auf Hanauer Landstraße.
Yani o da çok zor. Neyse hadi kızlar kapatıyorum ben. Kolum yoruldu vallahi bak.
Bak yine ayrımcılık yaptı. Beyler size de. İyi günler.
Üf, beyler size tamam <laughs> beyler. Herr and Damen mi diyordu?
Damen und Herren.
Damen und Herren, Damen und Herren, Mesdames et Messieurs.
Önce bayanlar baylar.
Öbürü? Yine Arapça sokuşturdu bir şey ya, tövbe yarabbim.
Çıkaramadım. <laughs>
Santral gibisin ha.
Yok kız, bu Arapça dil uydurdum.
Links abbiegen auf Hanauer Landstraße.
Ha, ben de uydururum. Diye. Ladies and gentlemen. Baylar bayanlar. Bir başka canlı yayında görüşmek üzere.
Teramisin teramisin.
Bu yol çok uzun. Benim böyle kolum yoruldu tutmaktan.
Ha, geldik zaten, kapat.
Geldik mi? Hadi görüşürüz sonra.
Navigasyona ihtiyacım var.
Hoşça kalınız. Nasıl bitirilir onu da bilmiyorum.
Ay hadi bakalım şimdi bir şey söylemeyeyim de yanlış.
Nach 600 Metern rechts abbiegen auf Friedberger Anlage.
Nasıl oluyor bilmiyorum. Ha ha ha. Evet.